<laughs> Çok iyi, çok iyi. Delireceğim, delireceğim.
Saat kaç? Alo.
Reisim, selamünaleyküm.
Hadi abi. Aleykümselam abi. Hayırdır kurban olayım.
Abi gözünü seveyim, benim adımı niye geçirdin orada?
Abi namussuzluk
Aa, benim adımı niye geçirdin ya? Geçirme, biz gazeteciyiz ama sessiz alttan alttan geçirme benim adımı.
yapıyorlar.
Abi o benim ismim sende saklı kalması lazım. Bir, ben sana bir şey söylüyorum. Yani bu sana aktardığım bilgiyi sen deşifre et.
Ya abi sen olayın şahidisin de abi.
Abi şahidim de o isim öyle o şekilde bak, sadece Süleyman Soylu değil. Yarın medyada bütün bu şeyler çalkalanır. Yani Hadi ÖZIŞIK, Hadi'yi sen hedef yapmış oldun.
Abi hayır, sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Benimle ilgili değil ki o. Ben o şekilde anlattım. Sen dinlememişsin.
Abi dinledim ben. Yani sen beni övüyorsun, ediyorsun. Allah senden razı olsun.
Sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Bu konu açılıyor. Ben öyle anlattım.
Abi şöyle, giden Süleyman ÖZIŞIK gidiyor. Yani giden konuşan Süleyman da benim ismimin orada geçmesi sıkıntı yaratır. Çok ciddi sıkıntı yaratır. Yani o çocuklar o bölümü Hadi ÖZIŞIK kısmını kırparlarsa bir sorun yok yani.
Sinirlendi, gerildi.
Abi ben sana dönüyorum abi. Bir müsaade et, döneceğim abi.
Gözünü seveyim.
Sağ ol.
Yani çok önemli abi çünkü bütün medya bize dönecek abi.
Ben sana döneceğim abi. Hemen dönüyorum abi. Tamam abi, dönüyorum.
Tamam.
Bütün medya bize dönecek. Döndü. Geçmiş olsun. Asıl bomba bu değil. İzliyoruz.
Oğlum bir sigara ver bana, kül tablası ver.
Alo.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Hadi abi nasıl?
Abi, iyiyim abicim, seni sormalı.
Allah razı olsun. Nasıl abi oralarda durumlar?
İşin şimdi olayla hiç alakası yok da aradan bir tane de ben vurayım bari. Kafelerin kapalı olduğu dönemde bu adam kafede nargile, kafeyi de bulmuşlar, olduğu kafeyi atmışlar Twitter'da. Allah'ın işi işte. Yani nargileciler kapalı yersen.
Abi vallahi ben bir şey söyleyeyim. Bugün Cemil Çiçek de bir açıklama yaptı. Yani her satırı ürpertici diyerek savcılıkları soruşturma başlatmaları ifade kullandılar. Ama en önemli şey seninkinin bugün kendi kendine harakiri yapmış olması.
Allah
Süleyman Soylu kendi kendine harakiri yaptı diyor.
da abi diyorum da Allah vardı abi. Allah vardı. Ya abi vallahi bunlar Gayretullah'a savaş açtı. Yemin ediyorum Gayretullah'a savaş açtı da.
Bu arada ben Sedat Peker videoda bu tarz, hani bu kelimelerle ve bu tarz konuşuyor sanıyordum.
Ya
Normalde de böyle konuşuyormuş. Hani normal hayattaki konuşma tarzı da buymuş.
bu kadar zulüm abi arş-ı aleme ulaştı ya. Yemin ediyorum buraya koy küllüğü.
Vallahi
O kulaklığı şarja koyun oğlum.
Saygı Öztürk'e o konuşmayı yapması bugün gün boyunca o konuşuldu şeyde, sosyal medyada.
Samimi.
Aptal herif diyor ki biz olmasak
Bence bunu hemen paylaşmamalıydı. Başka kişilerle de biriktirip sonradan paylaşmalıydı. Şimdi kimse konuşmayacak demiş. Vallahi bilmiyoruz ki elinde ne var ne yok. Belki de yani şunu gördüm ben açıkçası. Şimdi kötü bir adam olabilir. Bilmem, tanımam. Hiç bilmem. Ama Sedat Peker salak bir adam değil. Kötü bir adam olabilir. Yasa dışı iş yapmıştır. Eyvallah. Suçludur. Cezasını çeker. Ama salak bir adam değil. Bunu gördüm. Yani bu söylediğimizi de düşünmüştür diye tahmin ediyorum. Yani elinde muhtemelen neler vardır neler.
buraya mafya çöker.
Sen nesin? Emekli değil misin lan de senin ne özelliğin var?
De ama o en çok bizimkine şey vuruyor, darbe vuruyor. Yani diyor ki burada asayiş yok, ben sağlıyorum.
Ya abi sana bir şey söyleyeceğim de. Ya abi bizi bir arkadaş aradı, bizim yakınımız. Dedi ya arkadaş dediği şey söylüyor dedi. Hani benim üstüme çok geliyorlar. Ben bir şeyler hani böyle ufak tefek söyleyeceğim. Kusura bakmasın. Dedim tamam. İlk gün bir açıklama yaptı. Interpol kararı. Tamam devlet. O bu
Bu arada ben kontrol ettim. Interpol'de gözükmüyor. Yani haber sitelerine baktım. Kaynaklara baktım. Interpol kararı daha çıkmamış herhalde. Interpol'de yok değil mi? Bakın bir kontrol edin bakayım. Daha çıkmamış. Gariptir. Mesela benim garip baktığım olaylardan bir tanesi de şu arkadaşlar. İnternette bu tweetlere bile artık biliyorsunuz yasak geliyorlar. Haberlere yasak geliyor. YouTube videolarına yasak geliyor. Ve birileri istediğinde bunu bir gün içinde yasaklatabiliyor. Hani sen bunu yaptın, hop yasak geldi. Sedat Peker'le alakalı ne bir habere yasak geliyor, ne bir videoya yasak geliyor, ne bir tweet'e yasak geliyor. Yani bu tabii ki iddia. Şu an söyleyeceğim şeyler iddia. Benim iddiam değil. Benim gazetecilerden, AK Parti'ye yakın gazetecilerden okuduğum, konuştuğum mevzular. AK Parti'nin içinde belli çekişmeler var. Hatta bazıları artık kopma noktasında sürprizler görebilirsiniz falan diye tweetler atıyorlar. Bunu doğruluyor gibi bir tık aslında. Bir iddiaya göre de yasak engellenmesi için bu videoların falan başvuru yapılmış ama bekletiliyormuş. Hani bu şey gibi işte dün Discord'da da konuştuk. Abi yazıcının kartuşu bitti yarın gel <laughs> falan. Hani fotokopi makinesinin kartuşu bitti yarın gel gibi.
Garip. Artık ya ben bunlar iddia olduğu için ben size iletiyorum. Siz ne düşünürseniz orası sizin bileceğiniz iş. Mahkemeniz, vicdanınız.
Suç örgütü. Ya abi ertesi günü şey de diyor. Pislik mafya babasını, bu deli mi abi? Yani bu ne diyor abi ya?
Vallahi abi ben bir şey söyleyeyim, ben anlamadım. Ben dün orada şöyle bir şey ifade kullandım. Niye dedim sadece sen atlıyorsun yani? Ben dedi yani hiç AK Partililerden bir tanesi konuşmuyor. Sen niye kendini ortaya atıyorsun?
Ne dedi abi?
Hiç yani cevap vermedi.
Hani siz Süleyman Soylu'dan haber vermemiştiniz Sedat Peker'e? Canlı yayında dediniz şerefsizim dediniz, namussuz.
Ya abi bu adam sana söylemedi mi? Cumhurbaşkanımız da ben de onu çok seviyoruz 5 ay önce.
Abi aynen Süleyman'a da söyledi. Ama burada bir strateji mi uyguluyor, başka bir şey mi yapıyor bilmiyorum.
Abi pislik diyor ya, ben 2 tane kızım için dünyayı ateşe veriyorum. Herkes araya girdi. O kızı çocuk arkadaşları okulda demeyecek mi benim kızlarıma? Pisliğin kızları diye. Ben pis miyim abi ya?
<laughs> Ya üfleme
Estağfurullah.
Bu deli mi abi?
suratıma şu nargileyi ya.
Anlamadım ki abi ya.
Vallahi abi ben şöyle söyleyeyim sana. Öyle bir durum ki, öyle arada kalmış durumdayım ki aklım dur.
Ay hoş geldin.
Bir tarafta sevdiğim bir dostum, öbür tarafta sevdiğim bir dostum. <laughs> Yani
Ama abi delikanlılıkta böyle bir şey var mı abi ya?
yok abi. Ben bir şey...
Ya abi biz onun için öbür damat beyle Berat beyle düşman olduk da benim akrabalarım bunun yanında illere bunu sokmuyorlardı da abi genel başkanlığı oynadığında kim gidiyordu?
Aa yok dedi. Aa.
Benim akrabalarım ya 6 ay nöbet tuttu, hep yanındalardı. Bu kadar emek var abi, o benim dönüş biletimdi ya.
Bak sen. Bu kadar emek var.
Arayanlar ne diyor abi?
Abi ben herkesi tersliyorum, araya girmeyeceksin ama Süleyman...
Hayır hayır. Bizim arkadaşla ilgili arayan ne diyor?
Abi kimse anlayamadı ki ya. Hani Nisan'da dönüyorduk abi biz, bu deli mi? Bu bizim dönüş biletimizdi abi, her şeyi onun üstüne yatırdık ya.
Bizim dönüş biletimizdi. Her şeyi onun üzerine yatırdık. Şimdi açıklanmayan yerlerden bir tanesi burası. Yani ülkenin İçişleri Bakanı'na ne yapıldı? Nasıl dönüş bileti? Nasıl bu kadar güveniyor? Nisan'da ne olacaktı da dönecekti? Ya bunlar cevaplanması gereken sorular. Ben bakıyorum ama sadece yok öyle bir şey, yok öyle bir şey deyilip geçiliyor bu konuda. Hani yalan, o mafya, mafyayı mı dinliyorsunuz?
Değişik.
Anlam veremiyorum ben abi.
Onun yüzünden düşman olduk da abi biz bu adamlarla. Biliyorsun da abi, sen yaşadın süreci de abi. Hepsini biliyor.
Tabii tabii. Ben anlam veremiyorum. Ya bir strateji ya başka bir şey. Yani ama böyle
Abi böyle strateji olur mu? Pislik ne abi ya? Benim kız çocuklarım var ya. Erkekleri boş ver, kız çocuğum var abi ya. Kız çocukları abi, ufacık çocuklar, hepsi internete giriyor. Benim kızıma demeyecek mi senin baban pislikmiş diye?
Ya üfleme artık ekrana ya.
E ben ne dedim? Kızlarım için dünyayı yakarım dedim. Herkes araya girdi, herkesi tersledim. Şimdi bize pislik yaptı abi ya.
vallahi ben anlayamıyorum. Ya ben çözemedim açıkçası. Ben sana şöyle söyleyeyim, sen haklısın. Yani girmemesi gerek.
Sen abi namuslu adamsın. Sen namuslu adamsın.
<laughs>
Abi bir sorabilir miyim? Bak şeyde bu haberlerin kullanılmasında da hiç geri adım atmıyoruz yani. Onu da söyleyeyim. Uyarı da geldi ya. Niye kullanıyorsunuz diyor. Dedik abi Türkiye kullanıyoruz. Kullanmayalım. Kullanmayalım diyor.
Abi ben buna yarın dalarsam kusura bakma, hakkını helal et.
Yok yok ben hiç şey yapmıyorum. Bak hiç
Vallahi yenilecekler abi. Bunlar zalim oldu artık. Billahi yenilecekler ve yarın buna ben dalacağım hadi abi.
yani benim sana söyleyecek tek bir satırım yok abi. Ben öyle bir şeyde senden ricada bulunmam.
Aynen Miko. Hoş geldin abi.
Bulunmam. Sen iyi düşün, iyi taşın.
Bir kamera ya.
Cepheyi genişletmek adına çok da genişletmemek lazım.
Ya abi cephe istediği yere gitsin ya. Vallahi diyorum ha musalla ha şey taşı. Hiç umurumda değil. Abi ya ben kız çocuk babasıyım abi ya. Kız çocuk da abi ya. Hadi erkekler neyse abi, kız çocuk bu ya.
Abi onların anlamadığı bir şey var. Bak onlar zannediyorlar ki sen başka bir şey.
<laughs> Yine erkekler gitti arada.
Hayır abi ben şeye de söyledim.
Ama gördüğüm kadarıyla erkek çocukları büyük. Kızlar bayağı küçük çocuk yani bayağı. El kadar.
Arkadaşım söyledim mi?
Kız evlatları.
Çocukları için yapıyor dedi. Yani bu köprüleri atmasın tek sebep kızı dedi.
Abi ben kızıma aşığım. Allah'a yemin olsun tüm dünyayı ateşe veririm dedim, vereceğim. Daha yeni başladık ama olmaz da abi. Namuslu adam yapmaz da. Vallahi yenilecekler bak, göreceksin hadi abi, rezil olacaklar.
Karol. Karol demiş ki bu videoyu ilk izledim de liseli gibi nargile ekrana üflüyor demiştim. Adam gerçekten <laughs> lise mezunuymuş.
Benim sana söyleyecek bir lafım yok abi.
Bir tane de çay adı abi. Yani ben bu konuda seninle dostluğuma devam ediyorum. Kırılmam da. Onu net söyleyeyim. Bu yani öbür tarafta da bir şey söyleyebilecek durumda değilim.
Neyi gördüm Ahmet abi?
Sen nasıl istiyorsan öyle yap, ben sana kırılmam yani.
Ben sana kırılmam.
Allah senden razı olsun abi. Sen namuslu adamsın.
Ben sana kırılmam.
Allah
Buna diyorlar ki gittiğin nargileciyi de söylerim diyorlar televizyonda bir programda. Ben kapanmadan nargile içmedim, kanıtlarsan namerdim diyor. Bayağı kafeyi falan adını vermişler, fotoğrafını falan paylaşmışlar zaten. Ya bunların artık ağzına oturmuş benim anladığım kadarıyla. Hani bir şey olmaz, bir şey olursa namerdim. Bir şey olmaz, bir şey olursa lan şerefsizim lan falan diye. Ya bu burada şimdi belli kafede dolu, arkadan sesler geliyor. Kafeyi paylaşmışlar, oturduğu yeri paylaşmışlar. Videosu, yeri, görüntüsü, her şeyi var. Nasıl olacak bu işler? Sadi Bey gazeteci.
senden razı olsun. Kendine çok iyi bak abi. Öpüyorum seni.
Canımsın benim.
Allah'a emanet.
Şey yapma, moralini bozma.
Abi ne bozayım ya. Neyzen Baba bir şiir yazmış ya abi mebuslar için. Bizim arkadaş için yazmış herhalde. Ya bu adama bizim babasıyla 30 senedir dostuz abi ya. 30 sene öncesinde. Ya olmaz abi ya. Vallahi olmaz ya. Ya 20 senedir biz bu adama yatırım yaptık. Nisan'da dönüyorduk abi ya.
Yok yalan abi.
Bu nasıl bir şey abi ya? Nisan'da her şey değişecekti abi ülke.
Bu ne demek? Bunu çok merak ediyorum. Bakın şu.
Şey abi ya. Nisan'da her şey değişecekti abi ülkede.
Nisan'da ülkede ne değişecekti? Nisan'da ülkede her şey değişecek. Ne değişecekti? Nisan'da ne olacaktı? Nisan'da Sedat Peker nasıl dönecekti? Ülkede nasıl değişiklikler olacaktı? Bilemiyorum. Bilmiyoruz. Bakıyoruz ne olacaktı acaba? Erdoğan'ın bundan haberi var mıydı? Ya reisi ama çevresi kötü.
Hani seviyordu bizi abi bu adam. Pislik ne ya abi ya? Pislik diyor ya. Suç örgütü lideri. Ya nefret ediyorum, küfür ediyorlarmış gibi geliyor ama onu kabul ettik diyelim de pislik ne abi ya?
Çok haklısın abi. Ona gerek yoktu yani, açıklama yapıyorsan yap. Ama ona gerek yok.
Diyor. Şimdi videoya geçmeden bir de bir link daha atmış. Kim atmış bunu? YC'ye atmış.
Senin dün gece nereden nargile içtiğini de anlatırım.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Ben hiç nargile. Sağlığa zarar. Sağlığa zarar.
Sağlığa zarar.
Ben nargile falan içmiyorum.
Bıraktın mı? <laughs> Bıraktın mı?
Şimdi günümüze gel.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı,
İftira atma, hiç nargile falan içmez. Alışık ektedir demiş.
Yani siz cemaat de işin içinde diyorsunuz ama...
Hayır. Ben öyle bir şey söylemedim.
Çok eski kanka. <laughs> Amigo 20 senedir yatırım yaptık derken aklıma Bitcoin'in düşmesi geldi. Ne alaka? Kızları istiyor diye çiğ yumurtayı kabuğuyla yediği videoyu gör.
Baba.
Kendi midesi bulana bulana getirdi çiğ yumurtayı. Nasıl ya?
Baba nasıl yiyecek? Al baba.
Ne bu, yumurta mı?
Evet, yumurta.
Çiğ yumurta. Ay baba.
Ağzını göster. Aa, kabuğunu mu yiyorsun? Aa, kabuğunu mu yiyorsun?
Ama sen babana çiğ yumurtayı yer misin dedin. Senin için yedi, bir de kabuğunu da yedi. Al.
Ulan
Abi abartmıyor musun biraz? <laughs> Bir de Sedat Bey nasıl yani? Abi <laughs> tamam, ben okey oldum.
Dünyayı yaktık sizin için. Çiğ yumurta ne be?
Aga. Şimdiki bölümü farklı bir gözle izleyeceğim ben bunu gördükten sonra. O zaman